Bugün 6 Eylül Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. Euro bölgesinde Bileşik Satın Alma Yöneticileri Endeksi, Kasım 2020'den bu yana görülmeyen en düşük seviye olan Temmuz'daki 48,6 seviyesinden Ağustos ayında 46,7'ye düştü. Veri son 3 aydır 50 seviyesinin altında ve her geçen ay daralmaya devam ediyor. Ana etmenleri ise borçlu tüketicilerin artan borçlanma maliyetleri ve yüksek yaşam maliyetlerinin yarattığı baskıyı hissetmesi ve harcamalarının dizginlenmesi. Talebin bir göstergesi olan yeni iş endeksi, 2021'in başından bu yana görülmeyen en düşük seviye olan 48,2'den başa baş noktasının daha da altına düşerek 46,7'ye geriledi. Asya borsaları Çin ve Avrupa'dan gelen zayıf ekonomik verilerin küresel büyümeye ilişkin endişeleri arttırmasının ardından bugün düşerken yatırımcıların ABD faiz oranlarına ilişkin görünümü artmasıyla dolara yönelim oldu ve dolar endeksi %0,067 artışla 104,80'e yükseldi. Dolar son dönemdeki gücünün büyük kısmını hazine tahvil getirilerindeki yükselişten almakta ve dün de durum farklı değildi. 2 ve 10 yıllık getirilerin her ikisi de neredeyse 10 baz puan yükseldi. Bu da sırasıyla 4 ve 6 haftanın en dik artışlarını kaydetti. Gösterge ABD 10 yıllık hazine tahvilinin getirisinin 25 Ağustos'tan bu yana en yüksek seviyesi olan %4,268'e ulaştıktan sonra 9 baz puan artışla %4,26'da. Yurt içinde piyasaların tek gündemi OVP ve ana içeriğinin ihracat, büyüme, enflasyon, para politikası ve yapısal reformları olması bekleniyor. Diğer maddeleri ise maliye politikası, milli gelir, satın alma gücüne göre ekonomik büyüklük, kişi başı milli gelir, turizm geliri, cari açık, istihdam. Güne pozitif başlamasını beklediğimiz endekste 8120 ve 8370 seviyelerini gün içi destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. 8120 seviyesinin üzerinde gün içi trade amaçlı olarak pozisyonlar açılabilir. 8370 ara direncinin aşılabilmesi endekste ilk etapta 8500'e kadar atağın devamını destekleyecektir. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.